Hop, herkese merhaba. Kendimi çekmeyeceğim, baştan söyleyeyim. Saat gecenin üçü. Belim sakat. Ağrı kesicilerle, kas gevşeticilerle duruyorum. Bir yandan şu görmüş olduğunuz dağınıklığın sebebi taşınma serüvenini yapıyorum. Yani kutulama yapıyorum. Bir yandan da YouTube tarafına tam duyurmadığım için yayınlarda duyurduk ama e, buradaki izleyicilere de çekilişten bahsetmek istiyorum. Basitçe bu çekiliş videosu değil aslında, hem taşınma hem de çekilişin miksi diyebiliriz. Burada yaklaşık iki yüz bin liralık e, ekipman var arkadaşlar. Laptoplar, lar değil yani laptop, monitörler, işte kasalar, grafik kartları, anakartlar, klavyeler, mouse'lar falan filan dolu. Ana baba günü. Burada böyle dondurma sepeti gibi bir sürü hard diskler falan filan. Biliyorsunuz sponsorumuz M S I. Hepsi burada ve Seagate. Bu çekilişi üstlendiler. E, Inventus'u da katacağım tabii. Inventus da on tane P C veriyor. E, onlar da burada değil. Oyuncu P C'leri burada değil. Yani normalde burası dağ gibi olurdu ama yerim yok o kadar. E, linki aşağı bırakıyorum. E, katılım serbest. Herkese açık. Abone olmak zorunda değilsiniz. Yani paralı abonelik diye bir şey yok. Aboneler özel bir çekiliş değil. Ama abone olanlara bir tık avantajım var tabii. Ekstra bir elli altmış puan kazanıyorlar. Katılım hakkı kazanıyorlar. Ama bu demek değildir ki size neden çıkmasın ya da çıkmaz. Uf. Nefes almalıyım bir saniye. Ya insan bir dinlenir beş dakika, ondan sonra video çeker ya. Neyse, ben de bir anlık geliyor bana. Ee, çekilişin linki aşağıda. Ee, şartları çok kolay. sekiz adımı ne var? sekiz adımın hepsini yaptığınız zaman full paket alıyorsunuz. Yani full katılım hakkı kazanıyorsunuz. Eğer ben sekizini yapmam, uğraşmam. Sadece iki tane kural, yani Instagram'dan ve YouTube'dan beni takip etme kuralı var orada. Onu yaptığınız zaman zaten katılmış oluyorsunuz ama bana soracak olursanız full puanları yapın. Zaten yirmi tane şey istemiyorum. Hepsi bizim sponsorlarımızla ilgili temiz, kaliteli bir çekiliş düzenledik size. on gün on beş günü falan kaldı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdiden abanın derim. Gelelim taşınma konusuna. Şimdi burası önemli. Yani çekiliş de önemliydi de. Arkadaşlar ben yaklaşık ayın beşinde evi tuttum. Ama e, yayınlarımı aksatmamak için öyle bir organize olmaya çalıştım ki hani taşınma sürecim yavaş geçsin. E, ama ve lakin e, her şey yolunda gitsin istedim. Nitekim de öyle oluyor. Fakat bu yasaklar, hafta sonu yasakları, işte bu yeni yılda gelecek olan yani iki gün sonraki yasak derken bayağı bir benim elimi kilitledi. O yüzden taşınma süreci uzun sürüyor. Ee, evi tuttum, ev hazır. Bir yandan evde de bir şeyler yapıyorum ama henüz orada bir vlog çekmedim. Çünkü aldığım iki üç parça eşya var. Onları da gelip IKEA kurdu. Ee, benim bir tek kendi imalatım olan yayın masam var. Onu size çekeceğim. Yani yaptım masayı ama anlatacağım, çok basit zaten yapması. Ee, onu nasıl yaptığımı göstereceğim. Ve tıpkı eskiden olduğu gibi yani bu evi hatırlarsınız, her şeyini çekmiştim. İşte burası böyle, şurası böyle. Bu arada çöplere falan bakmayın. Burada doğum günü kutlandı falan. Leş gibi ev. Şuraya bak. Neyse taşınıyoruz zaten.
E, bütün parça parça ev vlogu çekmeyi düşünmüyorum, yeni evin vlogunu. Ama e, bölge bölge artık el işi ne yapıyorsam hepsini size göstereceğim. O benim hobim gibi biliyorsunuz. Hem size de böyle küçük küçük fikirler veriyor. İşte ulan matkabı şöyle tutarım, bak o masayı şu ayağa koysam daha iyi olur gibi. Bir diğer konu ise her türlü e, ne oluyor? Sizden güzel fikirler geliyor. Ben de oradan ilham alıyorum. E, bu böyle bir video girişi diye düşünün. E, bundan sonra böyle vloglar bol bol gelecek. E, yeni evi tutma sebebim de oydu zaten. Daha çok vlog çekebileyim, bir şeyler üretebileyim. Bu göt içi kadar alanda çok bir şey yapamıyordum artık. E, doldu yani. Hiçbir şey yapamıyorum, adım atamıyorum, içerik yapamıyorum derken yeni eve inşallah hayırlısıyla yeni yılın beşinde e, taşınmış olacağım. Yani buradaki tüm eşyalar nakliye ile gidecek ve ondan sonra asıl serüven başlayacak. Umarım çok nefes çekme sesim gelmiyordur çünkü nefes alamıyorum. Yani herhalde yorgunluktan mıdır? Korona mı olduk? Ne oldu lan? Hikaye bu. Çekilişe katılmayı unutmayın. Merak etmeyin, vloglar gelecek. Anında böyle kutulara eşyaları diziyorum zaten. Nakliyeyle bunlar pat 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 gidecek. Bu herhangi bir sponsor içerik değil. Ee, Ekin kollamadan gördüm. O da taşınıyordu. Dedim ulan çok pratik bir şeymiş. Verdim parasını ki çok ucuz. Çok pahalı değil. Size bir sürü kutu getiriyorlar. Hatta şöyle göstereyim bak. Bekle. Bak. Burada böyle bir sürü kutu var. İçeri alıp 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 dolduruyorum ki apartman şikayet etti. Götümü yesinler. <laughs> Neyse arkadaşlar, hikaye buydu. Böyle beş dakikalık video atıyorum. Montaj, edit medit yok. Pataküte. Bak. Mikroskopumuz da burada. Bunları kuracağız. Yeni üç D printer geldi. Onu anlatacağım. Aman Allah'ım çok iş var. Hadi öpüyorum sizi. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.